YouTube kanalımda takip ediyorsunuz. Genelde gezi videoları yapıyorum. Asıl mesleğim kuaförlük. Almanya'da kuaför salonum var. Ve bugün de size bir saç kesimini göstereceğim. Ne diyoruz? Yeni bir vlog başlasın.
Mesleğimizi en iyi şekilde yapmaya devam ediyoruz. Müşterimizin %80'ini alma, ben ve ekip arkadaşlarım mesleğimizi en iyi şekilde yaparak bir şekilde ülkemizin tanıtımında da katkıda bulunuyoruz. Dostlarım, bildiğiniz gibi ben gezi vlogları çekiyorum. Bundan sonra kuaför salonunda bulunduğum sürece ben ve ekip arkadaşlarımın çalışmalarını kısa vloglarla sizlerle paylaşacağım. Lütfen kanalımı çevrenizdeki insanlardan paylaşırsanız sevinirim. Küçük bir de bilgi vermek istiyorum. Ağustos ayının sonunda Asya ülkelerini kapsayacak bir geziye çıkacağım. Evet dostlarım, bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, hoşça kalın.